Merhaba, bugün Pinterest atkısı örüyorum. İpim Alize Süperlana Maxi. Ben 7 numaralı şiş ile öreceğim. Bu rengin kodunu da söyleyeyim size. 56. İlmeklerimi atarak başlayacağım. Şimdi ipimden şöyle 1-1,5 metre uzunluğunda bir pay bırakıp başlayalım. Baş parmağımın üstünde uzun ipim var. Ayırdığım kısımda işaret parmağımın yanında. Şuradan batıyorum. İpi tuttum. Baş parmağımdan ilmek alıyorum. İşaret parmağımdan alıyorum ve ilk başlangıçta 2 tane ilmeğim olmuş oluyor. Şimdi diğerleri birer tane olarak ilerleyecek. Baş parmağımın ipinden batıyorum. İşaret parmağımdakini çekiyorum ve bu ipleri sıktığımda bir tane ilmek oluşturmuş oluyorum. Bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. İlmeklerimizi çok sıkı atmayalım. Atkının ucu büzüşür yoksa. Sıkmayalım çok. Şöyle çekip bırakıyoruz. Bakın şişimde rahat oynuyorlar. Bu şekilde şişimize tam 30 tane ilmek atalım. Ben size göstermek için şöyle şişime az bir ilmek attım. Ama tam anlamıyla size atkımın nasıl olduğunu göstereceğim. Şu kısa iple uzun ipi şurada bir tane bağlıyorum. Sökülmemeleri için. Bu benim ilmeklerimi devam ettireceğim örgü ipim. İlk ilmeklerimi örmeden alıyorum hep. Şişime geçirdim. Şimdi bu ipimi arkaya alıyorum. Düz ilmek öreceğim. Şuradan batıyorum. Bir tane düz ilmek ördüm. İpimi öne alıyorum. Ters ilmek ördüm. İpimi arkaya alıyorum. Düz ilmek örüyorum. Bu şekilde bir ters bir düz olarak ilk sıramızı tamamlıyoruz. Bir düz. Bir ters örüyorum, bir düz. Sıra sonuna kadar 30 ilmeğinizi bu şekilde örün. Son ilmeğimi de örüyorum. Şimdi ipimi öne aldım. Bakın ilk ilmeğim ne gelmiş? Ters. Ters ilmeğimi, yani ters veya düz fark etmez. Hani bu denk geldi diye söylüyorum. İlk ilmeğimi örmeden diğer şişime aktarıyorum. Şimdi ipimi arkaya alıyorum. Düzümde sıra.
Burada düz örerken bu ilmeğin içerisine batıyoruz. Ama biz yalancı selanik öreceğimiz için şu aşağıda oluşan ilmeğin içerisine batıyorum. Bakın düz ilmeğin içerisine battım. İpimi dolayıp düz ilmek örüyorum. Kaçtı. Şuradaki bölmeye batıyorum. İpimi dolayıp düz ilmeğimi ördüm. Şimdi ipimi öne aldım. Ters ilmeğim geldi. Ters ilmekleri aynı şekilde ters örüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan ipimi arkaya aldım. Düz ilmeğim de buraya değil, şu aşağıdaki ilmeğin içerisine batıyorum. Düzümü örüyorum. İpimi öne aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm. Arkaya alıyorum. Düz ilmeğimi aynı şekilde buradaki ilmeğe değil, şu aşağıda oluşan kutucuğun içine batıp düz ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde tersleri ters, düzleri de altındaki bölmeye batarak düz şekilde örelim. Örgümün diğer yüzüne geçiyorum. Aynı işlemlerin hepsini tekrarlayacağım. Bakın ne geldi ilk başta. Mesela ne geldiğinin önemi yok. Siz 30 tane attığınızda hangisinin geldiğinin bir önemi yok. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters gelmiş. Şimdi ipimi arkaya attım. Aynı şekilde bu ilmeğin içerisine değil, aşağıda kalan şuradaki bölüme batıyorum ve düz ilmeğimi örüyorum. İpimi öne aldım. Ters ilmeğim gelmiş. Ters ilmeğimi örüyorum. Arkaya alıyorum ipimi. Şuradaki buraya değil, şu aşağı altındaki hemen ilmeğin içerisine batıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. İpimi öne alıp tersimi arkaya alıp alttaki ilmeğe batıyorum ve düz ilmeğimi örüyorum.
Diğer yüzüne geçtim. Tüm atkımız boyunca bu işlemleri uygulayacağız. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar. Ben 5 tane yumak kullandım. 5 yumağın hepsini kullandım. İpimin sonuna geldim. Artık kesme işlemini de size göstereceğim. Atkımda uzunluğunu da sizin için az sonra ölçeceğim. Bu şekilde atkımızı örerek ilerletiyoruz. Siz daha kısa istiyorsanız veya daha uzun istiyorsanız yumak sayısını artırıp azaltabilirsiniz. Çok kolay bir model. Bütün atkı boyunca bu işlemleri tekrarlıyoruz. Başka bir işlemi yok. Ben atkımı yeterince ördüm. 5. yumağımın sonuna doğru gelirken artık atkımın ön yüzündeyim. Kesme işlemlerimi yapacağım. Atkımın ön yüzünde olduğunu da nereden anlıyorum? Gerçi önü tersi fark etmiyor. Sadece ucu farklı görünüyor. Burası ters yüzü bu şekilde görünüyor. Ön yüzü ise böyle bir çizgi halinde görünüyor. Hiç fark etmez. Çünkü önü de arkası da aynı görüntüye sahip atkımızın. Şimdi kesme işlemi uygulayacağım. Yani bu yüzündeyim ben şu anda. Fark etmez aslında ama ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi ben yine örmeden alıyorum. Örerek keseceğim. Yani bir sıra daha örmüş gibi olacağız. İpimi ön tarafa aldım. Çünkü ters ilmeğim denk geldi. Ters ilmeğimi ördüm. Şimdi ipimi arkaya alıyorum. Bu ilk ördüğüm, örmeden aldığım hatta ipi, ilmeği ikincisinin üzerinden geçiriyorum. İlmeğim ne geliyorsa onu örüyorum. Kesme işlemi uyguluyorum. Şimdi düz ilmek geldi. Düzümü örüyorum. İlk ilmeği onun üzerinden atlatıyorum. İpimi öne aldım çünkü ters ilmeğimdeyim. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Ve ilk ilmeği onun üzerinden atlatıyorum. Düz ilmeğimdeyim. Düz ilmeğimi örüyorum. <clears throat> İlk ilmeği onun üzerinden atlatıyorum. İpimi öne aldım. Tersteyim. Tersimi ters örüyorum. Düzümü düz. Hep ilk ilmeği ikincinin üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde kesme işlemlerimi uyguluyorum.
Bu şekilde görünüyor. Başlangıçtaki çizgimize benzer bir görüntü aldı. Son ilmeğimi de ördüm. Artık bu ipi kesiyorum. Şöyle şuradan içinden de geçiriyorum düğüm olsun diye. Ve bu ipi aşağıda bir yere tığımı alıp gizleyeceğim. Şöyle ilmeklerin arasından alıp isterseniz düğümleyebilirsiniz.
Şu şekilde düğümümü attım ve kısaltacağım. Görünmemesi için de şuradaki düz ilmeğin altına doğru attım. Bu şekilde onu gizlemiş oldum. Şimdi ipimizi birleştirdiğimiz yeni yumaklara geçtiğimizde iplerimizi birleştirdiğimiz yerde hep düğümler oldu. Ben onları temizledim ama bir tane sizin için bırakmıştım. Bakayım ona. Şu şekilde yeni yumağa geçtiğimizde sürekli bu şekilde düğümler oldu. Bunu da nasıl gizlediğimi göstereceğim. Oradaki düğümü var bir tane. Bu ilmeklerin altına alıyorum. Mesela şuradaki kanadına batayım. İpin birini altından geçirdim. Burada buna bir düğüm, bir düğüm daha atıyorum. Şu şekilde düğümledim. Kısalttım ve bunu buradaki düz sıranın altına doğru getirmeye çalışıyorum ki gözükmesin. Bakın bir ucu şu aradaki boşluğa kaldı mesela. Bu şekilde bizi rahatsız eden bir görüntüsü oluşmayacak. Diğer düğümlerimize de aynı işlemi uyguladım. Ve atkımın son halini sizinle paylaşacağım. Öncesinde uzunluğunu ölçmek istiyorum sizin için. Şöyle atkımı yayayım. Tam 2 metre 15 santim olmuş benim ördüğüm atkı. Sizin tabii el sıkılığınıza, gevşekliğine göre ölçünüz biraz değişebilir. Zaten çok esneyen bir örgü oldu. Atkımızın bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz de örgülerimin devamını görmek için kanalıma abone olmanızı rica ederim. Hoşça kalın.